YouTube kanalımız K4 English'e hepiniz hoş geldiniz. Ben Hilal Hocanız. 90 derste kelime, okuma, gramer video serisine devam ediyoruz arkadaşlar. Bayağı da ilerledik biliyorsunuz. İlginize sonsuz teşekkürler. Her zaman ilk söylediğim cümle bu oluyor. Umarım keyfiniz yerindedir. Umarım bu derslerden maksimum fayda alıyorsunuzdur. Bakalım bugün hangi ders ve hangi şehirdeyiz? 62. derse geldiğimize göre 62 plakasıyla Tunceli'deyiz. Bu dersimizi siz sevgili Tuncelilere armağan ediyoruz. Eğer bizi oradan takip eden varsa aşağı yorum bıraksın lütfen. Bizden size kocaman sevgiler. Bu kitabı artık herkes biliyordur diye düşünüyorum. Şöyle yapıyorum. Ne diyorsunuz? 90 derste kelime okuma gramer kitabımızı duydunuz mu? Bu video serisinin YouTube kamp kitabımızın adıdır arkadaşlar, biliyorsunuz. Kitabımızla ilgili tüm detaylar aşağıda açıklamalarda mevcut. 62. ders ve bugün günlerden okuma. Haydi bakalım, hazırsanız parçayı parçalayalım. 62. ders dedik, okuma dedik ve parçamızın adı sizin de gördüğünüz gibi A Rocket to the Moon. Ay'a giden bir roket arkadaşlar. Önce sorulara ilk bakış atıyoruz biliyorsunuz ki birinci soru genel bir soru. Which one of the following can be concluded from the passage derse ne demek istiyor? Sen artık bunu çok iyi biliyorsun. Aşağıdakilerden hangisi parçadan genel olarak çıkartılabilecek bir sonuçtur diyor. Şıklar bizim çaremiz biliyorsunuz ki. A'da diyor ki Saturn V ran into many difficulties during its designation phase. Design aşamasının boyunca Saturn 5 denilen roket bir sürü farklı zorluklarla karşılaştı mı acaba? True mu false mu yapacağız? B şıkkı Sending astronauts of the moon was not something to be carried out until Saturn V did it. Ta ki Saturn 5 adlı roket bunu yapana kadar Ay'a astronot gönderme projesi yapılabilecek bir iş değildi mi acaba? Ve C şıkkı Similar attempts by NASA. NASA tarafından benzer attempt ne demek? Teşebbüsler. To send humans to the moon, insanları Ay'a gönderme ile ilgili NASA tarafından yürütülen benzer teşebbüsler were all in vain. Hepsi nafileydi, boşunaydı ta ki Saturn 5 adlı rokete kadar. Şimdi ben böyle güzel çeviri yapıyorum ama kelimeleri bildiğim için yapıyorum. Eğer sen şıklarda mesela Ceyhan'da attempt kelimesini bilmiyorsan, in vain'i bilmiyorsan, değil mi? Başka var mı burada? Yani çok da carry out'u bilmiyorsan, designation phase'i bilmiyorsan tabii ki kolay bir çeviri yapamıyorsun ya da akıtamıyorsun ama ne kadar çok şey anlarsan o kadar iyi bizim için. Sen de anladığın kadarıyla idare edeceksin ama zaten kelime bilmek okumanın sırrı değil mi? İşte bu yüzden okuyoruz. Kelime öğrenmek için. Kelime öğrendikçe de okumamız gelişiyor. Soru boş, yani genel bir soru ama şıkları anlayabilmek için de Tabii ki benim yaptığıma benzer ve en yakın çeviriyi yapabilmek lazım. O yüzden bu parçalarda öğrendiğiniz kelimeleri ama parçada, ama soru kökünde, ama şıklarda lütfen güzelce notlar alın, kelime listenize dahil edin. Şıklar bize çok iyi bilgiler veriyor. Hem haber soru değeri var hem de kelime başka bir sınavda, başka bir soruda yine karşımıza gelebilir. Genel soruda true false yöntemiyle ilerliyoruz. Ama sen bu kelimeleri biliyor musun? Asıl ondan haber ver. Önemli olan o. Geldim ikinci soruya. Yine genel bir soru, artık alıştınız. Çünkü artık parçalarda daha zor, daha uzun ve neredeyse hep genel sorular konuşuyoruz fark ettiğiniz üzere sizde. It is clearly mentioned in the passage that diyor. Parçadan bu sefer ama clearly, yani açık açık görebileceğimiz bir şeyi cevap olarak istiyor bizden. Yine genel bir soru. The missions that were carried out with Saturn V rocket. Saturn 5 adlı roket tarafından yürütülen görevler, projeler were named Apollo. Apollo ismini aldı mı? B şıkkı The crew on Apollo 8. Bak çok fazla özel isim var. Solid word var. Hani kim kimden daha ne, hangisini kim yaptı kafamızı karıştıracak belli ki. Apollo 8'in mürettebatı, crew mürettebat demek, had the chance, şansa sahipti. To investigate, inceleme şansına neyi? The surface neydi? Yüzey. Neyin yüzeyi peki? Ayın yüzeyini detaylı bir şekilde inceleme fırsatına Apollo 8'in mürettebatı bu şansa sahip miydi? Okur anlarız. Bence kaçıramayacağımız kadar <laughs> spesifik bir bilgi olduğu için çok zor olmayacak bence bunu false demek ya da true demek. C şıkkı Apollo missions would fall into somewhere in the ocean. Apollo'nun bu projeleri, missionları, görevleri bir yerlere, okyanus üzerinde bir yerlere düşecekti ya da inecekti. Upon their return to Earth's surface, dünyanın yüzeyine girdikten sonra okyanusta bir yerlere iniş yapacaktı diyor. True false yöntemiyle özellikle solid word ve keywordlere denk geldiğimizde parçada duracağız ve bu bilgilerin parça ile olan uyumuna bakacağız. Bilgileri teyit edeceğiz. Üçüncü soru. Yazarın amacı geliyor her zamanki gibi. The author wrote the passage to inform the readers mainly about. Yazar bizi başlıca olarak hangi konuyla ilgili bilgilendiriyor? A şıkkı. The possibility of taking humans to the moon on the next Apollo mission. Bir sonraki Apollo misyonunda insanları Ay'a götürmenin olasılığı ile ilgili mi bilgi vermek istiyor yazar bize? Yoksa B şıkkı. The coverage of Saturn V space program by NASA. NASA tarafından yürütülen Saturn 5 adlı uzay projesinin ya da programının kapsamını mı anlatıyor? Ve C şıkkı Why Saturn V program was unsuccessful. Bak yine haber değeri var. Bir şey başarısızsa sen bunu okuduğunda anlarsın. O yüzden elemesi de seçmesi de çok kolay. Saturn 5 adlı programın neden başarısız olduğunu mu anlatmaya çalışıyor? Bakacağız. Nispeten kolay olabilir yine.
Dördüncü soru yine cloze test ve gramere gönderme yapıyor. Artık buna da alıştınız. Which one of the following is the best option to fill in the first blank in the text demiş. O da şuraya tekabül ediyor bakın. İki cümleyi tam ortadan virgülle bağlıyor. Şıklarda ne var? Since, if, even so, while ve for var. Dört tane bağlaç, bir tane de even so cümle zarfımız var arkadaşlar. Gramerden adverbial clause'dan bir dokunuş sergileyeceğiz. Anlama gireceğiz ama boşluğun önü ve arkası yeterli olacak bizim için. Beşinci soruda da kalıp veya anlam edatlarına bakıyoruz. Which one of the following is the best option to fill in the second and third blanks demiş. Bakın şurada bir boşluk var, bakın burada bir boşluk var. Önüne arkasına şöyle bir yayılacağız yine ait olduğu cümlelerde ve boşluğa hangi edatın, hangi edatların geleceğinin kararını vereceğiz. Birinci soru için parçayı okuma işini başlatıyorum. Birinci soru genel bir soruydu ve çıkarım yapacaktık. Sonuca varacaktık, hatırla. Diyor ki ilk cümle, NASA built a rocket. Cümlenin SVO'su çıktı. NASA bir tane roketi inşa ediyor ve bu roketin adı da The Saturn V. Saturn 5 diyeceğiz biz kısaca, tamam, ya da kolay olduğu için. To be the first one, işte bu ilk uçaktı, ilk roketti. To carry astronauts to the moon, Ay'a astronotları ilk taşıyan roketi Saturn 5'i NASA inşa etti. It was designed to be a heavy lift type of rocket. Ağır yük kaldırma kapasitesi olan bir roket tipi olarak tasarlandı. Ve the aim, amacı, was make it the most powerful rocket. En güçlü roket yapmaktı. That had ever completed its mission, o ana kadar projesini tamamlayan, without even the slightest fault, küçücük de olsa bir kusur, hata olmadan, fault'u çalışmıştık hatırla, mistake, error anlamında. İddialı bir proje NASA için, değil mi? It was popular Apollo program of the 1960s and 1970s. 1970'ler ve 1960'lardaki popüler olan Apollo programıydı ve içerdi. Neyi içerdi? The Flight of Saturn V. Saturn V'ın uçuşunu içeren, which carried the men ve içindeki insanları taşıyan, and the Skylab Space Station, Skylab uzay istasyonunu da uzaya taşıyan insanlarıyla birlikte Saturn 5'i uçuran bir Apollo programıydı ve çok popülerdi diyor. Başarılarını anlamışsındır. Herhangi bir zorluk var mı? Şu anda yok. Yani şuradaki during its designation phase ve many difficulties bence cortladı zaten ama yine de okumaya devam ediyorum. Apollo 8 launched with a certain number of crew. Apollo 8 denilen roket de yine benzer sayıda mürettebatla uçtu. As the first mission of the Saturn V project. Saturn 5 projesinin ilk görevi olarak benzer bir sayıda belli bir rakamdaki mürettebatla uçtu, fırlatıldı. Astronauts on board Apollo 8 ve Apollo 8'teki astronotlar were able to orbit the moon. Yörüngesinde ayın hareket edebilmeyi başardılar. Though they did not land on the surface, ama yüzeye inmediler. Yüzeye inmemelerine rağmen. The next mission was Apollo 9.
Dikkat et, kafan karışacak. 8'i bitirdik ya. Apollo 9 bir sonraki misyon, proje. Whose crew tested the moon lander ve Ay'a iniş aracını test eden bir mürettebata sahipmiş. By flying it, onu uçurarak bunu yaptılar bu testi. In Earth's orbit ve yine dünyanın yörüngesinde ama without landing. Yine herhangi bir iniş gerçekleştirmediler. On Apollo 10. Hadi buradan yak. 8, 9, 10'a geldi sıra. Apollo 10'da da Saturn 5 launched the lunar lander. Ay'a ayak basacak olan o aleti fırlatıyorlar ve Ay'a göndermek üzere. The crew tested the lander in space ve mürettebat yine bu iniş aracını uzayda test ediyor. But did not land it on the moon either. Ama yine ayın üzerine kondurmuyorlar diyor. The crew tested the lander and finally it was the astronauts on Apollo 11. Sonra da Apollo 11 geliyor ve en sonunda who were the first to be able to land on the moon surface? Sonunda ayın yüzeyine ayak basan Apollo 11 oldu diyor. Saturn V rockets also made it possible for astronauts to land on the moon. Aynı zamanda Saturn 5'in roketleri de astronotların ayın yüzeyine inmelerini mümkün kıldı. On the next Apollo mission, sonraki Apollo görevlerinde ve misyonlarında diyor. A şıkkı gitti. B'ye bakalım. Sending astronauts of the moon was not something to be carried out until Saturn V did it. Daha önce yapılan bir şey değildi onu yapana kadar. Böyle bir şey bilmiyoruz. Hadi false diyelim ama Ceyhan evet geldi. Çünkü C'de ne diyor? Similar attempts by NASA to send humans to the moon were all in vain until Saturn V. Saturn 5'e kadar, Saturn 5'in yapmış olduğu bütün bu inişlere kadar NASA'nın yürüttüğü benzer teşebbüsler, Ay'a insan göndermekle ilgili olan teşebbüslerin tamamı boşunaydı çünkü yapamadı, indiremedi dedi, hatırla. Dolayısıyla evet, bu bilgi ne oldu? Parçaya göre, şu ilk iki paragrafa göre true oldu. Diğer seçeneklerdense C'yi seçmemiz gerekiyordu. Birinci sorunun cevabı C'ydi. İkinci sorudayız. It is clearly mentioned in the passage that dediğinde cevabın daha açık geldiğini görüyoruz, değil mi? Daha kolay bulunabilir bir şey oluyor. Zaten A şıkkı da dikkatimi çekti ilk iki paragrafı birinci soru için okurken. Sürekli bir Apollo ismi geçmişti, hatırlıyor musun? Bak, burada Apollo var. Devam ediyorum. Burada var, burada var ve burada var. O zaman the missions that were carried out with Saturn V rocket. Saturn 5 adlı roketin geliştirdiği, yürüttüğü bütün uzay görevleri were named Apollo. Doğru mu, yanlış mı? Hatta bütün demiyor bile, onu ben söyledim. Bütün dese extreme words mu olur acaba diye kaygılanabilirsin. Buradan anladığım kadarıyla A'ya bir gönderme yapıyor. Hadi diğer şıklara da bir bakalım. B'de demişti ki the crew on Apollo 8 had the chance to investigate the surface of the moon in detail. Solid Word Apollo 8'i gör.
İlk göreviyle mürettebatı göndermişti hatırla Ay'a. Were able to orbit the moon. Ayın yüzeyinde, yörüngesinde hareket edebilmişlerdi ama iniş bile gerçekleştirememişlerdi ki detaylı bir şekilde araştırsınlar. Şu in detail zaten dikkat çekmiyor mu? Onu sorgulamamız gerekmiyor mu? Tamam, o zaman buna false diyeceğim, işte öyle bir şey okumadım çünkü. A true'ydu. C'ye bak bakalım. Apollo missions would fall into somewhere in the ocean upon their return to Earth's surface. Dünyanın yüzeyine dönmelerinin arkasından Apollo görevini tamamlayan roketler dünyada okyanuslardan bir yerlere düşecekler bilgisini henüz okumadık. Şuralarda belki geçebilir hocam diye olabilirsin ama ben zaten diğer sorular için akıtacağım ve son paragrafı okuyacağım. Şu anda 2'ye A diyorum ama baktım 3. paragrafta karşıma ikinci sorunun C şıkkıyla ilgili kafa karıştırıcı bir şey geldi, bir bilgi geldi. O zaman döner 2'nin C'si ile okuduğum cümleyi kıyaslar, tekrar kararımı revize edebilirim. Ama şu an okuduklarımın ışığında ikinci sorunun doğru cevabı A şıkkıydı. Üçüncü soruda yazarın bu parçayı yazma amacını soruyordu hatırlayın. The author wrote the passage to inform the readers mainly about diyor. Ben şu kadarcık, şu kadarcık dediğimde aslında 3'te 2'si değil mi? 3 paragraf vardı. İlk iki paragrafı okudum. 2 tane de soru çözdüm. Aslında anladım neyle ilgili olduğunu. Şimdi sana da bir sorayım. Sen bir düşün. Sonra gerekirse 3. paragrafı da hızlıca şöyle bir tararız. A'da diyor ki the possibility of taking humans to the moon on the next Apollo mission. Bir sonraki Apollo görevinde Ay'a insanları gönderebilme olasılığı mıydı yazarın başlıca bu parçayı anlatma amacı? B şıkkına bak, daha genel, nasıl belli ben doğru cevabım diyor aslında. The coverage of Saturn V Space Program by NASA. NASA tarafından yürütülen Saturn 5 adlı uzay programının kapsam alanı mı? Yani burada başladı, nasıl bir şey oldu, sonra burada başarısız olan teşebbüsleri, sonrasında nasıl başarılı bir sonuca ulaştığını anlattı. Yani aslında coverage'ı, kapsamını anlattı bize bu programın bence. O yüzden ben B'ye daha yakın hissediyorum. Gülen suratı koydum. C ne diyor? Why Saturn V program was unsuccessful? Şimdi unsuccessful mu oldu acaba gerçekten, yoksa Ay'a gerçekten insan gönderen ilk roket mi oldu diyor. Bakın, astronotların inişini mümkün kıldı ayrıca diyor. To be the first one to carry astronauts to the moon diyor. Nerede buradaki başarısızlık? Onu göremediğim için ben bunu seçmezdim açıkçası. Yani şu anlık ben hala B'de ısrar ediyorum. Hadi gel yine de son paragrafa şöyle hızlıca bir bakalım emin olmak için. Saturn V that launched the Skylab space station only had two parts that were separated. Ayrılabilen sadece iki tane parçası vardı Skylab uzay istasyonunu taşıyan Saturn 5'in. Onu fırlatmış. Sonra bir şey giriyor araya. Bir bağlaç soracak bize. İşte Saturn 5 roketleri used for Apollo missions had three. Saturn 5 roketlerinde ise diyor ne vardı? Ayrı ayrı 3 tane farklı bölüm vardı diyor. Her bir bölüm kendi motorunu running it çalışır pozisyonda tutuyordu. Ta ki until it was out of fuel, yakıtı bitene kadar, and then that part separated from the other parts of the rocket. Sonra da yakıtı bitince roketin diğer parçalarından ne yapıyordu? Ayrılıyor ve kendini Uzay boşluğuna bırakıyor. When a part left the main body, ve parçalardan bir tanesi ana parçayı bıraktığında, the next part ran its engine to keep the vehicle going. Hemen bir sonraki parça basıyor motora ve çalışmaya devam etmeye çalışıyor. The first and the most powerful part had immense, ne demekti immense? Kocaman motorlara sahipti. İlk ve en güçlü bölümü, since it had to carry out the challenging task. Çünkü bu ne yapmak zorundaydı? O zorlu görevi yerine getirmesi gerektiği için. Neymiş bu zorlu görev? Lifting the fully fueled rocket off the ground. Yerden roketi tam anlamıyla kaldırabilmek için ve ağzına kadar benzini deposu dolu olan bir roketi kaldırabilmek için çok güçlü bir motoru vardı diyor. The first part would lift the rocket, ve ilk parça roketten ayrılacaktı ya da roketi kaldıracaktı. Nokta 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 at an altitude of about 68 kilometers from the ground. Yerden yaklaşık olarak 68 kilometrelik bir rakıma ulaşana kadar kaldırıyor. The second part would manage to carry the body until the orbit, ve ikinci parçada ana gövdeyi yörüngeye kadar taşıma görevine sahipti ve bunu başarabiliyordu diyor. The third part, peki üçüncü parça ne yapacak? Would place the spacecraft into Earth's orbit. Uzay aracını dünyanın yörüngesine yerleştirecek ve push it towards to the moon. Onu aya doğru ittirecekti. The first two stages fell into the ocean after separation. Ve ilk iki parça görevini bitirdikten sonra kendini ne yaptı? Ayrıldıktan sonra ana parçadan okyanusa bıraktı ama hani bir yerlere, nereye onu da bilmiyoruz ki, tam olarak bir şey söylemiyor. The third stage either stayed, ya kalacaktı space yani uzayda ya da hit the moon, aya çarpacaktı gibi bir şey söyleyecek. Okudum, bitirdim ve hala daha aynı karardayım. Üçüncü soruda yazarın bize başlıca olarak hangi konuda bilgi vermeye çalıştığını görüyoruz. The coverage of Saturn V Space Program by NASA. NASA tarafından yürütülen Saturn 5 adlı uzay programının kapsamını ve detaylarını okuduk arkadaşlar. Gayet genel, diğerlerine göre diğerlerinde spesifik detaylar vardı. Onlar da böyle insanı itiyordu, irite ediyor diyorum ya, doğruluğunu teyit etmen lazım ve okuduğumda teyit edemediğim için hala daha B kararındayım. Üçüncü soruda doğru cevap B olacaktı. Dördüncü soru bir gramer sorusuydu. Seçeneklerde bağlaçlar ve cümle zarfı vardı. Since zaman ya da sebep bağlacıdır. If yine bir koşul bağlacıdır ama even so bir cümle zarfıdır, as solisttir, however'ın aynısıdır. Yani türü itibariyle farklıdır arkadaşlar. While zıtlık bağlacıdır, whereas ya da although'dur. For da ya için edatıdır ya da için çünkü anlamına gelen bir sebep bağlacıdır. Gördüğünüz gibi sanki şu since ile for'u kutula ve kenara çek yapabiliyorum yine benzer fonksiyonları olduğu için. Even so'yu da cümle zarfı olduğu için kenara çekiyorum. Çünkü benim burada sadece Virgülüm var. Noktalamaları daha hassastır cümle zarflarının. O yüzden Ceyhan'dan önce giderim if'e, while'a ve belki for ve since'e daha sonrasında bakarım ama gerek kalmayacak. Çünkü burada iki tane şey kıyaslanıyor. Birinin iki tane parçası var, diğerinin üç tane parçası var. While, whereas anlamıyla gelmiş arkadaşlar burada. Yani Denizli'deki while, whereas anlamıyla x böyleyken y böyle, taban tabana zıtlık yani direct contrast vermek için, taban tabana zıtlığı vurgulamak için geliyor. While'ın olduğu anlamı da var ama buradaki daha çok whereas'e benziyor. Sarıyla anlattığım şey x, kırmızıyla anlattığım şey de y olmuş oluyor. İki farklı şeyin kıyaslaması. Skylab uzay istasyonunu fırlatan Saturn 5 roketinin sadece ayrılabilen iki tane parçası varken öte yandan Saturn 5 roketleri, Apollo görevinde kullanılan Saturn 5 roketlerinin ayrılabilen 3 tane ayrı ayrı parçası vardı diyor. Biri 2 iken biri 3'tü. İşte bak ağzımızdan ken çıkıyor. Bu böyleyken diğeri böyle. Elma armut zıtlığı da diyorum ben buna. Dolayısıyla konfor alanımız zıtlık, zıtlık bağlacı ne var diye bakarsın. While'da durursun. While'ı olduğu anlamında yüklüyoruz. Whereas anlamında yüklüyoruz. Buradaki bence daha çok whereas anlamındaydı. Dördüncü sorunun cevabı D şıkkıydı. Beşinci soruyla günü bitiriyoruz. Edatları istiyor bu sefer bizden. Hadi gel bir şu cümleye bakalım. The first part, hani o Saturn 5'in roketin farklı farklı ayrılabilen iki ya da üç bölümü parçacıkları vardı ya, işte onları sıralarken birinci bölümünü anlatırken ne diyor bak. The first part would lift the rocket. Birinci parça roketi taşıyacaktır ya da taşırdı. Nereye kadar? Bak zaten yönelme edatına ihtiyacım var. To diye gelişine vurduğunda aslında buraya cuk oturuyor. Kulakla da yapabilirsin gibi hissediyorum ama nereye taşıyacağını söylüyorsun. Lift something to an altitude of about 68 kilometers from the ground. Yerden yaklaşık olarak 68 kilometrelik bir rakıma kadar roketi birinci parça taşıyacaktı diyeceksin. Dolayısıyla ilk tarafta at diyemezsin. By tarafından, in içinde demek, rakımın içinde olmaz. Rakımın üzerinde de değil, yaklaşma anlamına gelen to edatına ihtiyacımız var. Çünkü lift ediyoruz ya, kaldırıyoruz ve bir yere yaklaştırıyoruz aslında onu. Dolayısıyla ilk taraftan bile çok rahat bir şekilde E'ye gidiyoruz ama hadi gel ikinci tarafa da bakalım. The third part would place the spacecraft into Earth's orbit. Üçüncü parçada uzay mekiğini, uzay aracını dünyanın yörüngesine yerleştirecek ve onu uzaya doğru, aya doğru push edecek, yani ittirecek diyor. The first two stages ve ilk iki parça görevini bitirdiğinde ne yapacak? Okyanusa düşecekler ayrılmasının arkasından. The third stage either ve üçüncü olan parça da either or'a dikkat et bak, ya bunu yapacak ya da bunu yapacak anlamıyla bağlamaya çalış lütfen. Either stayed uzayda kalacak ya da hit the moon ne yapacak? Ay'a çarpacak diyeceksin. O zaman uzayda anlamına gelen bir şeye ihtiyacımız var. Tabii ki ikinci tarafta in space diyoruz. The The third stage, either state in space or hit the moon dediğimizde D'de anlamını vermiş oluyoruz. İlk taraf zaten bence nispeten zaten diğerleri de olmadığı için işi bitirmişti. Her zaman edat sorularında sadece tek taraftan işi bitirmiyoruz elbette. İki tarafın da çok önemli olduğunu sakın unutmayın. Sadece ilk taraf ya da ikinci taraf doğru diye atlamayın. En iyi ikinci alternatif seçenekler de doğru cevap çıkabiliyor ama bizim bu sorumuz öyle bir durum olmadığı için bu soruda E'ye gideceğiz ama diğer edat sorularında her iki boşlukta da çok dikkatli olmanızı istiyorum. Beşinci sorunun cevabı E şıkkıydı. Böylece 62. dersimizin de sonuna geldik. Yine kapanışı bu arkadaşla yapmak istiyorum. Bu kitaptan dersler işlediğimizi biliyorsunuz. Kitabın tüm detayları da aşağıda açıklamalarda. İster k4english.com'dan ister pazar yerlerinden inceleyip edinebilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, altına yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.